Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bu kutu böyle bir kutu. Bugün açmamıza bize kim yardımcı olacak Turan'cığım?
Rapunzel.
Neyse açalım mı?
Açalım.
Bu arada balık oyuncağı. Al sanat oyuncağını.
Hadi.
Neyse açıyoruz. Şimdi buraya gel de arkadaşlar da açtığımızı görsün. Nasıl açtığımızı. Ha, şimdi açıyoruz arkadaşlar. Ben ayarlardan bunları hadi aç bakalım. Turan fazla yırtma bence. Güzel bir kutu çünkü bu. Bak ablacığım oradan değil şuradan. Bak şu poşet yerine. Yırtamıyorum ki orayı. Gıcırdar. Ay.
Tamam anladım.
Ya ben anladım biliyorum da orası gıcırdar tırnağımı sürüp.
Altından koparacağız.
Biliyorum. Tamam yapıyorum.
Kulaklarını kapatayım hatta seni.
Hayır bu duymasam da bir şey olmaz da düşününce bile şeydi. Tırnağıma o bak oldu. Titreşim yapıyor. Titreşim oldum da çünkü benim tırnağım. Arkadaşlar açtık. Dur Tunay şimdi eleme. Bu arada iki kişi oynayabiliyor bunu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar iki tane olta var. Aa pil yok. Bir dakika.
Anne.
Dur bekle bekle. Şu balıkları dökelim bir. Bu var mı diye. Kontrol edelim. Arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz ama yapıp geliyoruz.
Tamam. Nilolya, Nilolya. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ablam pil almaya gitti. Nilolya, Nilolya.
Arkadaşlar geldim ben. Çok yoruldum. Arda arda 3 kere gidip geldim. Bir tane onu almaya var. Öyle. Şimdi annem pili takıyor. Bekle. Evet arkadaşlar şimdi çok güzel kurduk. Bakın arkadaşlar şarkısına bakın siz bunun. Şimdi arkadaşlar oltaları ver şuna. Evet arkadaşlar şimdi şöyle oynamaya başlayacağız. Olta seç bir tane. İkisi de aynı. Ha.
Tamam.
Evet verdim Turan Ali'ye oltasını başlat. Hadi bak. Bir dakika kullanamıyorum oltayı. Hadi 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 gel gel gel. Gel. Ben seni istiyorum. Olta gel. Ha aldım bir tane arkadaşlar. Turan'a da.
Hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi.
Ya.
Hadi. Bak burası tut daha kolay olur abla. Ya tutma ya. Hadi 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 hadi, ben mavisini istiyorum hadi. Hop hadi hadi. Ya hadi. Hadi. Hadi hadi hadi, aç ağzını, ağzını aç. Aç aç. Ya hadi.
Aa, tuttum.
Hop. Hayır hayır, en uçtan tutmak yok. Tutacaksan buradan böyle tutacaksın, bana ne? Arkadaşlar aşırı zor. Turan kameranın önünden çekil. Herkes senin poponu görüyor.
Aa ya.
Hadi hadi. Oh!
Ya.
Buradan tut bak Turan istersen. Ama hile olur öyle. Ah takıldı oltam. Aha geliyordu. Hadi hadi hadi. Bir dakika, kıl var. Ay! Kılla tuttum buna. Kıl yutmuş. Yani saç yutmuş. Heh, başla.
Ama bir dakika en başta.
Tamam. Hayır ya. Başlat hadi.
Başlıyorum.
Devam ediyoruz yani. Turan sen çok karanlık yapıyorsun ama. Hadi hadi. Bak öyle değil. Bak şimdi mesela açtı ya ağzını bak. Açtı ya, böyle yapacaksın. Yani bir elini tut. Böyle. Şurasından saklayacaksın, tamam mı?
Tamam dur. Dur.
Hadi.
Aa tut.
Kendi bak yanlış tutuyor arkadaşlar. Oltayı bakın böyle tutuyor. Bakın böyle bir şey yapıyor. Bak buradan buradan. Böyle benim gibi tut.
Ne öyle? Öyle.
Benim gibi tut.
Ya.
Hadi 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 hadi.
Yes.
Şu neden hiç ağzını açmıyor? Ha açtı. Dur bu sayılmaz. Ben şöyle yapayım çünkü. Bak böyle tut istersen bir kere sen. Bak bak bana bak böyle.
Ay. Arkadaşlar bakın böyle tutuyor çocuk ya, salak ya. Böyle tutuyor, böyle böyle böyle. Turan bak benim gibi bak böyle tutacaksın ablacığım, bak bana bak böyle. Olmuyor.
Aa, tuttum.
Aferin, al onu. Hadi hadi alacağım seni, alacağım seni, seni ben alacağım. Bana gel.
<laughs> Aa!
Hop. Ya arkadaşlar yapamıyorum. Hayır hayır. Aa bu açmadı abi.
Yes!
Tamam.
Mavi de tuttum.
Ama bak oyun durdu, böyle yapmak yok. Bak böyle yapmak yok. Böyle yapmak yok. Ağzından tutacaksın. Tamam mı?
Tuttum ya.
Keşke bunun sesini kısma falan olsa.
Ya şey yaptım.
Ya da açma. Hadi hadi. Hadi Yeşil, hadi hadi.
Ya.
Arkadaşlar şöyle kıl koyuşum gitti.
Yes. Ama seni geçtim. Yeah. Ama onu alacağım.
Hayır. Neden?
Çünkü onu başka tarafa gitti. Vallahi aldım.
Hayır hayır hayır. Tunayla ağzından. Hayır, haksızlık yapıyorsun Tunayla. Bak ağzını açınca böyle tutacaksın. Böyle kenara gittiği zaman değil. Hadi yapıyoruz.
Yes. Kafası ama.
Hadi hadi. Hadi hadi abla. Hadi abi, abi hadi hadi hadi. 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 Lütfen. Oh, aldım. Böyle tuttum aldım aslında. Ama bir şey olmaz bence ya. Ya tamam tamam sayılmıyor. Arkadaşlar bu arada bu videoda sevdiyseniz böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın.
Ya. Alıyorum bunu.
Beğendiyseniz like.
Ağzından tuttum bunu.
Sendeyim kırmızı.
Değil mi? Hep kırmızı geliyor. Bütün mavileri Turaneli aldı. Yeşiller de fazla gözüme çarpmıyor nedense.
Yes!
Ama hile yapıyor. Hadi.
Ya olmadı bu, olmadı. Kafasından.
Hadi kardeşim gelebilirsin hadi. Hadi yapabilirsin kardeşim. Hadi kardeşim yapabilirsin.
<laughs>
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Evet arkadaşlar tuttum.
Sendeyim kırmızı.
Aa Rapunzel nerede Rapunzel? Boncuk sen de bize mi bakıyorsun oradan?
Yes! Tuttum bunu vallahi ağzım.
Diğer kuş olsa şimdi dans ederdi. Bir dakika arkadaşlar, oyun durdu. Ya da şu an sen yap. Aa, sen
Yaptım. Aldım. Aldım. Aslında bir tane daha tuttum.
Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın.
Tuttum. Abla.
Oy oy oy.
İki tane kaldı, haberin olsun.
Sen. Tamam. Ben boncuğu kafese koyana kadar tutacağım.
Tuttum.
Hayır olmadı. Bir balık için kapışıyoruz arkadaşlar şu anda. Hayır hayır hayır, o benimdir. Arkadaşlar Turanel'in piranhalarına bakın, benimkine bakın.
<laughs>
Haksızlık oynamıyorum işte.
Ne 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 ne. Ağlama ağlama hadi.
Na na na. İçine benim elimde girsin.
<laughs> Ağzı açık.
Bak ağızları yarım açık olsun. Gülüyormuş gibi olsun yani. Turanel'e ölseydim kendim yapmadım. Yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Hayır.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bana ne?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hayır.
<laughs>
Hadi.
YouTube, YouTube, Ve ilk balığımı tuttum. Keşke Enes Batur biliyorum şarkısı olsaydı. Enes biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum. Kıracağım şimdi ablacığım.
Yes. Bunu aldım vallahi aldım.
Biliyorum kafamızı yoruyorlar. Heh. Biliyorum. Aynen seviyorlar biliyorum. Vardım yoruyorlar. Dokunuyorum ona.
Yes.
Ah.
Hayır Süreyya, öyle değil ya. Bak böyle olacak. Sen haksızlık yapıyorsun ablacığım. İyi tamam, hadi bir tane olsun al. Ama bir dahakine ablacığım ağzından. Helal.
Mavi sende.
Artık bence videoyu kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz.
Tuttum.
Bak Tunay böyle olacak. Öyle fırlatmayacaksın. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Biz oynamaya devam edelim.